Neydi o şov?
Şov mu? Sen bilmezsin böyle tipleri.
Allah Allah, sen çok biliyorsun galiba.
Bilirim tabii. Timsah gibidir bunlar. Sen şimdi saf kızsın, anlamazsın. O yardım etme ayağına çaktırmadan senin telefon numaranı alır. Sonra da hadi birer kahve içelim. Akşam yemek yiyelim, sonra da eğlenceye gidelim. Hop! Sabah kadın uyandığında yanındaki yastıkta adamın başını arar durur ya. İşte o başını aradığı adam da o yardım etme ayağına gelen o timsahtır. Çoktan uzamıştır o.
Bravo ya. Sen ne güzel yazdın. Yok sen bunları yazmadın değil mi? Sen bunları aslında aynen bu şekilde yaşadın. Bir de bana marifetmiş gibi anlatıyorsun sana. Sana hiçbir şey demeyeceğim artık ya. Sen kaç kız arattın öyle kafanı yastıklarda? Aa Kerem Kerem neredesin diye.
Konu dönüp dolaşıp nasıl bana geliyor yine? Ha? Ayrıca suçlu olan sensin. Kaybetmeyecektin yüzüğünü. Ortalık it kopuk dolu. Evli kadın yüzüğünü hiç çıkarmaz. Hep takar.
Sana inanamıyorum. Sen dün bana diyordun ki ya yüzük önemli değil ya ben zaten takmıyorum. Babamın yanında takıyorum falan diyordun bana. Hatta ne dedin? Gerçekten evli olsak sen parmağına kaynak yaptırdın o yüzüğü dedin bana. Ama birden nedense önemli oldu o yüzük. Ne olduysa. Efendim yenge?
Heh, yengem ya mutfaktaki düdüklü patladı ya.
Ne? Dü dü düdüklü mü patladı? Ne, ne? Yenge iyi misiniz?
He ama iyiyiz iyiyiz.
Tamam tamam sakin ol. Ee, biz yoldayız zaten, hemen geliyoruz.
Ee, iyi gel madem.
Kerem düdüklü patlamış, bize sür hadi.
Düdüklü ne ya?
Kızım niye haber veriyorsun çocuğa? Bak şimdi o da sıkıntıya düşecek ya.
Anneciğim ne kadar kalabalık olursak o kadar iyi. Bak bu Rıza delisinin ne yapacağı belli olmaz.
Ama bu sefer haklı, vallahi haklı. Rezil olduk, bütün mahalleye rezil olduk.
Aslında seni o pavyondaki Mehtap ablaya benzeten amcayı keşke bir döveydi. Sinirini atardı. Şimdi bize saracak.
Bana bak, gözüm çıkmış mı?
Yok anam, asfalt boyası gibi karanlıkta bile parlıyor. <laughs>
Ay, malımız da iyiymiş ama kız.
İyiydi de başkomiser Rıza babaya yakalattık.
Bana bak, bu bize sattırmaz ha şimdi.
He, o kadar uzun boylu değil. İki burgu bileziğimi yatırdım ben. Ayrıca on beş bin liralık senet de bu arkamızdan böğürüyor.
Oh! Kız bu çıkmıyor.
<laughs> İyice seni iyice.
Dünyanın da parasını vermiştik. Hanım nerede yok. Çanta nerede o da yok.
Kadınlar da böyle değişik işte abi. Pahalı bir çantaya da hayır diyeni görmedim. E, Hülya abla da almış işte gidip.
Aldı evet.
Sen de boş ver be abi. Vallahi takma kafana, olmuyorsa da bir süre olmayıversin. Gitme diyor. Git abi. Özgürlüğün tadını çıkar.
Volkan Allah aşkına ben nereye gideyim? He? Zaten zor durumdayım. İnan böyle cami avlusuna bırakılmış gibi hissediyorum ha. Oh.
Sert yapacaksın abi.
Ben. Volkan, senin niyetin beni boşandırmak mı? O nasıl akıl öyle ya?
Bak Samet abi, sen biraz hanımcı bir bireysin.
Evet, öyleyim.
Tamam abi bak, hanımcılık genelde kazanır. Ama bazen böyle işlemediği, çalışmadığı durumlar da olabiliyor. O zaman ne yapacaksın abi? Tam tersini deneyeceksin. Kadınlar da biraz erkeklerinin sert görünümünü isterler.
Volkan, güzel kardeşim, iyi güzel söylüyorsun da benim gibi hanımcı bir adam böyle şeyleri nasıl yapsın?
Ha, böyle elini masaya vuran cinsten davranacaksın abi. Aşırı testosteron hali.
Bak Volkan, kendini git köprüden at de atarım ama ben böyle şeyler yapamam.
Yaparsın abi, yaparsın, yaparsın. Bak bu sefer olacak. İyi dinle.
Hadi inşallah.
İçeri agresif gireceksin abi. Kapıyı böyle arkadan bam diye kapatacaksın. Talepkar olacaksın. Evde her şeyi emir kipiyle isteyeceksin. Ama kendinden emin görünmen lazım. Şimdi sana küs ya. Trip atacak, yapmam falan diyecek. Ama sen istikrarını koruyacaksın.
Korurum.
İşte o anda sinirleneceksin abi. Elini böyle masaya erkek gibi bam diye vuracaksın. Bundan sonra diyeceksin, bu evde ben ne dersem olacak diyeceksin.
O kadar. O kadar.
Sonra kuzu kuzu gelecek. Bak, aha, buraya yazdım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?